Arkadaşlar merhaba. Kendi sınav senemde de kullandığım ve matematiği fullememde bana çok yardımcı olan ve birçoğunuzun e, aslında bilse de hayata geçirmediği çok çok önemli olan bir matematik taktiğinden bahsedeceğim. Bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra matematik ile ilgili bir problemin kalmaması gerekiyor. Neden? Çünkü yapman gereken yolu, yapman gereken, gitmen gereken süreci başından sonuna kadar hakim olabileceğin kısa bir video olacak bu video. Arkadaşlar, matematikte bir soruyu yapamadığımız zaman hani herkesin ezberden bir lafı vardı. Yapamıyorsan e, soru çözümünü izle. Ondan sonra bir de e, soruyu kendin çöz. Sonra da olur ya falan yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar bu süreç öyle işlemiyor. Bu süreç öyle işliyor ama ufak ayrıntılar var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar size e, bir tane fonksiyon sorusu örneği vereyim. Bir tane fonksiyon sorusunu çözemediniz arkadaşlar. O soruyu o an yapamadınız. E, hemen açıp soru çözümünü izlemeyin. Biraz zaman verin o soruya. Mesela testin ikinci sorusu fonksiyon sorusuydu. Yapamadın, boş bıraktın. Aynı sınavdaki gibi. Geçtin üçüncü soruya, dördüncü soruya. Sonra geri döndün birkaç soru sonra bir daha çözmeyi denedin. Fonksiyon sorusunu yine mi yapamadın? Evde test çözüyorsun. Tamam, testin bitti, oyun bitti, buyun bitti. Artık ne yap yapacak bir işin yok. Aç o sorunun soru çözümünü, izle. İşte hoca artık sana refleksten anlatacak. Zaten T Y T matematikte ya da A Y T matematikte bir soruyu gördüğün zaman o soruyu refleksten çözmeye başlıyorsun. Hani e, o soruyu gördüğün zaman aklında işlemler böyle mucize doktor gibi belirmeye başlıyor. Eğer bu olmuyorsa zaten senin o konuyla ilgili yeterince soru çözmediğin anlamına geliyor. Ben sınav senemde artık son birkaç hafta kala bir soruya baktığım zaman aklımdan böyle işlemler buf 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 diye akmaya başlıyordu. E, belli bir düzeyde soru çözdükten sonra bu sende de olacak. E, mesela açtın o soru çözümünü izledin. Hoca dedi ki işte şuradan bunu yaptık. Buradan buraya fonksiyonlarda fx eşittir yedi yazdık. İşte şuysa bunu yaptık. Şu şuysa şunu yaptık. Anlattı sana, anlattı anlattı, anladın. Dedin ki ulan bu muymuş ya, var ya ben bu soruyu nasıl çözememişim, çok da zor bir soru değilmiş falan oluyorsun. Ondan sonra hemen açıp kendin çözmeyi denedin. Dağıt. Arkadaşlar o sorunun çözümünü izlediniz. Senin beynin ister istemez o sorunun çözümünü bir öğrendi değil mi? Ya öğrendi değil, ezberledi. Çünkü bir insan otuz saniye önce gördüğü şeyi otuz saniye sonra tekrar edebilir. Burada yapmanız gereken, yani sizden istediğim bir diğer şey, bir sonraki testinize başlayın, böyle bir iki üç soru çözün. Hani aradan bir beş dakika geçsin. beş dakika sonra o soruya geri dön.
Çözün. Çözemeyeceksiniz muhtemelen. Yani yüzde doksan ihtimalle beş dakika önce çözümünü izlediğin bir sorunun soru çözemiyor olman gerekiyor. Genelde öyle oluyor saçma bir biçimde. Çözmeye başlıyorsun. En başlarını çok güzel hatırlıyorsun. Hani diyorsun ki hem burada bunu yapmıştı bu adam. Burada da bunu yapmıştı diyorsun. Ondan sonra bir yerde kalıyorsun. Diyorsun ki ulan bu adam burada ne yapmıştı? Hani çözemiyorum. Düşünüyorsun, düşünüyorsun işte hoca ne yapmıştı, hoca ne yapmıştı? Çıkmıyor. Aç. Yeniden soru çözüm videosunu aç. Ve en başından itibaren mantığını anlayarak bir daha izle. De ki he, burada bunu yapmıştı. Bundan dolayı bunu bunu yapmış. Şundan şu, burada da bu işlemi yapmış ya oluyorsun. Ondan sonra o işlemi hatırladın ya. Çözmeye devam et. Yani ta- sakın tamamını izleme. Kaldığın yerdeki işlemini öğren. O kaldığın yerdeki işlemi öğren. Sonra durdur orada videoyu. Kendin devam et soru çözümüne. Çöz, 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 çöz. Ondan sonra ya takılmadan devam edeceksin, bütün soruyu bitireceksin. Ya da bir yerde daha takılacaksın. Bir yerde takılırsan eğer yine takıldığın yer yerin çözümünü öğren, devamını öğrenme. Kendin çözmeye çalış. Her şey bittikten sonra bir beş dakika daha geçsin. Hani soru çözümü yap. Ondan sonra aç soruyu baştan sona yeniden çözmeye çalış kendine. Temiz bir deftere. Yanında işlemler bulunan yere çözersen işlemlerine göz atarsın, olmaz. Ee, temiz bir yere aç bir o soru için işlem yapılacak bir alan. Soruya bak, çözmeye çalış, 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 çalış. Tıkanmazsan çok güzel. Tıkanırsan yine kendi önceden yaptığın işlemlere bakıp ah bu böyleydi ya falan olursun zaten. Ama eğer e, takılmazsan zaten çok güzel. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bu soruyu kesiyoruz ve soru kutumuza atıyoruz. Soru kutusunun ne olduğunu zaten önceden anlatmıştım ama bilmeyenler için kısaca bir özet geçeyim. Arkadaşlar o hafta yapamadığımız soruları böyle kesip bir tane kutuya koyuyoruz ve her hafta hafta sonu genellikle tercih ediliyor. Ben mesela pazar günü yapıyordum. Açıp o soruları baştan sona tekrar ettiğimiz bir sistem. Ee, böylelikle o hafta içerisinde aslında hafta sonu bütün haftanın bir cilasını geçmiş oluyoruz. Yapamadığımız, görmediğimiz bir tek soru kalmış olmuyor. Unutmayın zaten piyasadaki bütün kaynaklar üç aşağı beş yukarı birbiriyle aynı, sorduğu sorular aynı, çeşitleri aynı. Sadece insanlar tek bir kaynağı düzgün çözmediği için yedi sekiz kaynaklara kadar gitmek zorunluluğu hissediyor. Çok böyle sıra dışı sorular olmuyor. Birkaç farklılıklar oluyor tabii ki. Ee, ondan dolayı o çözdüğümüz kaynağı en ince ayrıntısına kadar çözüp böyle yapamadığımız soruların bütün çözümlerini öğrenirsek akılda en güzel şekilde akılcı kalıcı olur. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Videoyu beğeni ve like atmayı, bir de yorum yapmayı, bir de abone olmayı unutma. Bay bay.